Sportcell ekranlarından herkese merhaba arkadaşlar. Herkese mutlu günler, sağlıklı günler diliyorum. Hepiniz yayına hoş geldiniz. Bugün Galatasaray gündemini ve diğer spor gündemindeki konuları beraber değerlendireceğiz. Basında çıkan bazı iddiaları değerlendireceğiz. Galatasaray yönetimiyle ve Florya tarafıyla görüştüğümüz konular var. Onları dile getireceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bakıyorum İbrahim Demir, Berkay Çağıran, Officer of the Watches. O da her yayınımızı takip eden arkadaşlarımızdan biri. Ee, hepinize tekrar selamlar, sevgiler diyelim. Dilerseniz Kerem Demirbay haberinden başlayabiliriz. Ee, şöyle ekrana getireyim hemen Kerem Demirbay ile ilgili bugün çıkan haberleri. Hemen e, paylaşıyorum. Burada e, Fanatik e, gazetesinin kaynak gösterilerek e, N T V Spor sitesinde yapılan bir haber var. Galatasaray'da sürpriz ayrılık kapıda vedayı engelleyebilecek tek bir yol olduğu söylenmiş. Performansında düşüş yaşadığı belirtilen Galatasaray'ın deneyimli orta sahası Kerem Demirbay için pardon. Şöyle tekrar okuyayım. Performansta düşüş yaşadığı belirtilen Galatasaray'ın deneyimli orta sahası Kerem Demirbay için sürpriz bir iddia gündeme geldi. Fanatik'te yer alan habere göre ara transfer döneminde kadrosuna takviyeler yapmayı planlayan Galatasaray'da Kerem Demirbay ile yollar ayrılabilir. otuz bir yaşındaki futbolcunun performansını yukarı çekmesinin takımda kalmasının tek yolu olduğu belirtildi. Aksi halde Kerem Demirbay ile yüksek ihtimalle yolların ayrılması bekleniyor denilmiş haberde. Kerem Demirbay bu sezon Galatasaray formasıyla on dört maçta dört yüz yirmi iki dakika süre aldı. Tecrübeli orta saha bu karşılaşmalarda iki asistlik skor katkısı yaptı denilmiş haberde. Şimdi e, bunu yönetim, yani ayrılık haberini yönetim kesin dille yalanladı. Tabii ben hani haber yalanlanması kısmında çok hani herkesin emeğine saygı gösteren bir insanım. Çok yokum ama Florya'dan aldığım haberlerin detaylarını şu şekilde aktarabilirim arkadaşlar.
Ee, Kerem Demirbay'ın evet bir mutsuzluğu var. Şundan dolayı oynamadığı için mutsuz tabii ki. Bu her oyuncu, oyuncu için geçerli. Bir e, oynamadığı için mutsuzluğu var Kerem Demirbay'ın. Bu doğru. Fakat şu an için kafasında ayrılık düşüncesi yok. E, takım içerisinde resmi kaptan olmasa bile pek çok konuda kaptan sorumluluğunu alan ve takımda herkes tarafından çok sevilen bir isim. Diğer taraftan e, aile hayatı da burada çok mutlu, İstanbul'da çok mutlu. E, evlatlarının e, okulları e, burada. Yani burada tam bir aile düzeni kurmuş durumda Kerem Demirbay. O yüzden şu an için kafasında bir ayrılık olmadığı e, net şekilde Florya tarafından e, bize söylenen, bana söylenen bu şekilde. İbrahim Demir'in çağrısına evet bir kulak verelim, bir beğeni atarsanız seviniriz arkadaşlar. Hepinize Ali Çalık iyi yayınlar demiş Berkay Çağlayan. Hepinize teşekkürler. Ee, Kerem Demirbay kısmında yönetim ve e, Florya'dan aldığım cevaplar bu şekilde. Şu an Kerem Demirbay Galatasaray'da mutlu ama tabii ki oynamadığı için, süre almadığı için istediği dakikalarda e, bir mutsuzluğu var. Bu konu doğru arkadaşlar ama e, şu an için ayrılık düşüncesi yok ki sezon başında bana verdiği röportajda da Kerem yani formayı e, yani burada olduğunu ve her zaman formayı zorlayacağını da ifade etmişti. E, tabii ki Gabriel Sara çok ekstra bir performans sergiliyor. Şu an takımın belki de birinci sıraya yazılacak ismi. Hani bunu hep işte Muslera, Torreira veya zaman zaman Icardi için söylerdik ama hakikaten Sara herhalde son haftalardaki performansıyla tahtaya ilk yazılacak isim Sara olmuş durumunda. Kereminho demiş. Bir, evet bizim röportajdan bir e, hatırlatma yapmış arkadaşımız. E, Sara konusu var. E, İrfan Hoca'nın bir açıklaması vardı Sara ile ilgili. E, şöyle demişler Brezilya milli takımı ile ilgili. Gerçekten e, çok üst düzey bir performans sergiliyor e, Gabriel Sara. Ama İrfan Hoca'nın söylemi hani öyle alelade bir söylem olmadığını ben başka e, yerlerden de aldım. Şu an bir arkadaşımın kaynağından aldığı haber, ben hani kendi haberim gibi vermeyeyim ama çok güvendiğim bir arkadaşım. E, yani Brezilya milli takımıyla Sara konusunun ciddi olduğunu ifade eden bir bilgi paylaştı benimle. Daha çok fazla detaya girmiyorum çünkü bir hani e, kendi özel haberim değil. Ama e, İrfan Hoca'nın söyleminin altının dolu olduğunu ifade eden bilgiler bana da geldi Brezilya milli takımı konusuyla ilgili Gabriel Sara. Ki şu an hani Premier Lig'den de pek çok takımın e, radarında olduğu bilgisi e, bize gelen diğer bilgiler arasında arkadaşlar.
Diğer taraftan biliyorsunuz Beşiktaş derbisinin ardından Okan Hoca takıma bir izin vermişti. Ee, bugün akşam saatlerindeki antrenmanla Tottenham maçı hazırlıkları resmen başlayacak arkadaşlar. O bilgiyi de sizlerle paylaşalım. Ee, zaten analiz ekibi hani derbi biter bitmez Tottenham maçına e, hazırlanmaya başlamıştı ki Okan Hoca e, bu zamana kadar evet zaman zaman işte Young Boys, Kopenhag gibi takımlarda beklenenin altında bir performans sergiledi ama hocanın hem derbi karnesine baktığımızda hem e, son iki buçuk sezonluk performansına baktığımızda hem de Bayern Münih, Manchester United gibi devlerdeki performansına baktığımızda ben Tottenham maçında da taraftarı, camiayı çok mutlu edecek bir oyun sergileneceği fikrindeyim. E, bunu söyleyebilirim. Tabii burada Osimhen, Icardi beraber artık e, oynayacağı açık. Buna karşı çift santraforlu düzende Tottenham karşısında hoca nasıl bir e, formasyon ve önlemle sahaya çıkacak? E, bu da çok kritik. Ama şu an her ne kadar e, birinci sertlik unsuru merkezde Torreira olarak gözükse de ki öyle ama Sara da gerçekten e, inanılmaz bir görünmeyen tarafta bence hem tempo hem sertlik kazandırdı Galatasaray merkezine. Bu arada e, şunu da söyleyeyim. Şu an bunu biraz e, çok açık şekilde söyleyemiyorum. Birkaç detay daha lazım ama Galatasaray yönetimi Galatasaray taraftarını çok mutlu edecek bir konu üzerinde çalışmalara başladı arkadaşlar. <clears throat> Sorular varsa arkadaşlar alırım. Sorularınızı e, yazabilirsiniz. Biri çok hızlı on numara oyuncusu lazım demiş. Federico Chiesa, Chiesa konusu doğru mu? O konuda bir bilgim yok. Berkay, Dinçer Azaphan'ın korumasının alınmadığı doğru mu? Ya, o konuyla ilgili ben e, araştırma yapıyorum. Konu muhataplarıyla konuşmadan burada bir bilgi vermem ama e, yani konu ne onu önce bir öğrenmek lazım. E, Dinçer Bey ve korumasıyla ilgili statta ne yaşandı onu bir öğrenmek lazım. Konunun muhataplarıyla konuştuktan sonra size bilgi vereceğim. Baskette isim sponsoru şu an için e, baskette bir isim sponsoru hani net bir isim yok ama burada arayış sürüyor. Çok ciddi çalışma olduğunu biliyorum. Yani her gün bununla ilgili bir mesai harcanıyor. E, yani yüz milyonun üzerinde bir <clears throat> sponsorluk anlaşması için uğraşılıyor arkadaşlar.
Emre'yi çok soruyorsunuz. Emre'nin şu an durumu iyi arkadaşlar. E, hepinize de çok e, selamı var. E, onu bilgisini paylaşayım. Valentin Rozier haberi gördüm ben de. E, Rosier'de bir çıkış var. Yani Beşiktaş sonrası e, hatta böyle kariyer sonu gibi bir e, gerileme yaşamıştı ama sonrasında bir tekrardan atağa kalktı. Şu an için somut bir bilgi yok Rosier'le ilgili. E, Arias'la ilgili var. Arias için girişimler devam ediyor. Şimdi bir de tabii Jelert'in e, son performansından sonra bence bir e, orada özgüveni de geri geldiğini düşünüyorum. Ve e, oyuncunun zaten e, gerçekten üst düzey, genç yaşına rağmen üst düzey tecrübesi fazlaca var. Bence oynadıkça belki bakarsınız ocağa kadar e, takımın yıldızlarından biri haline gelebilir. O yüzden şimdiden hani sağ bek transferi kesin yapılacak demek de çok iddialı olabilir. İyi yayınlar. Ziyech devre arasında kesin gider mi sence? Ha, Semih, Semih'cim selamlar. Onun, yani Ziyech'le ilgili hiçbir konuda e, böyle kesin konuşmak çok zor ama geçen seneki e, sezon boyunca tutulan yüksek umudun şu an için olmadığını söyleyebilirim. Yani giderse şaşırmam ama kesin gidecek de çok iddialı olur tabii. Emil Demir kardeşim, altyapıda hiç gelişme yok mu? Son Beşiktaş maçını seyrettim. Yenilmemize rağmen çok e, değerli futbolcular, çocuklar gördüm. Ama bu konuda Okan hocamız pek oralı değil gibi. Sen ne düşünüyorsun? Şimdi arkadaşlar o, ya bu konuda e, Okan Hoca'ya yüklenilmesini çok doğru bulmuyorum. İki senedir, şimdi üçüncü sezon sürekli bir yarışma halindesiniz. Ve bu süreçte de e, takımınızda çok önemli yıldızlar var. Çok önemli yatırım yapılmış futbolcular var. Bence de işte Eyüp Aydın'ın, Efe Akman'ın, bu isimlerin süre alması gerekiyor. Ama bir puanın, bir golün dahi çok önemli olduğu sezonlarda bu riskleri almak çok kolay değil. E, altyapının genel konusuyla ilgili de e, bence de özellikle teknik kısımlarda bence bir revizyona gidilmesi lazım.
Yusuf Demir Eyüpspor iddiaları var. Olması mümkün. Ee, şöyle Yusuf Demir gerçekten sezon başını çok iyi geçirmişti ve Galatasaray'da kalmak istediğini belirtmişti. Şu an herhangi bir sorun çıkarmıyor Yusuf'un ee, ve oynamayı, süre almayı bekliyor ama devre arasında gelinen noktadaki sürece bağlı olarak e, yine bir yere kiralanması mümkün. Bir gazete manşetlerine bakalım isterseniz. Evet, akşamın haberi e, Victor Osimhen Türkiye'yi fethetti denilmiş. Biraz yakınlaştıralım. Osimhen'in sürpriz bir şekilde Galatasaray'a imza attığı belirtilen haberde Yıldız Forvet şimdiden Türkiye'yi fethetti. yedi maçta dört gol ve dört asiste ulaşarak baş kahraman olmayı başardı. Gerçekten de çok çabuk gönüllere girdi ve e, isminin ağırlığını da çok iyi yansıttığını düşünüyorum. Gerek duruşuyla gerek performansıyla. Fanatik'in kapağı. Jose Mourinho camiaya derin bir nefes aldırdı. Fenerbahçe'den kopamam dedi. Sağ tarafta da Okan Hoca. Okan Buruk üçüncü sezonda da yine rekorları kırıyor. Tarih yazarı denilmiş güzel başlık. Bu haftada e, gerçekten Trabzonspor Fenerbahçe maç e, karşılaşması çok kritik. Evet, foto maçın haberi Aslan'da Rozier harekatı. Cimbom Beşiktaş'ın eski sağ beki Rozier'i katmak, kadrosuna katmak istiyor. Rozier biliyorsunuz iki bin yirmi bir yazında da Galatasaray'ı almak üzereydi. Sonra Beşiktaş yönetimi çok o transfer için bastırdı ve Beşiktaş'ta kaldı. Ama şu an bana gelen somut bir bilgi yok o konuyla ilgili. Güzel bir Sara kapağı. Avrupa'nın gözü Sanchez'de denilmiş. Derbinin yıldızlarından Davinson Sanchez Avrupa'nın devleri tarafından takip ediliyor. yirmi sekiz yaşındaki stoperin satışından otuz milyon euroyu aşkın bonservis bedeli bekleniyor. Ben hani Ocak'ta devre arasında e, Sanchez'in gideceğini düşünmüyorum. En azından sezon sonuna kadar Galatasaray'da kalır Sanchez.
Osimhen'in arkadaşının haberine göre başka bir Nijeryalı forvet alacakmışız. Bu doğru mu? O konuyla ilgili bilgim yok. Hüseyin Karagöz, Sezgin tahliye mi oldu demiş. Evet, dün Beşiktaş'ta açıklama yaptı. Sezgin Gülnar tahliye oldu, evet. İskender Özaydın, selam iyi yayınlar. Kemerburgaz tesisleri hakkında bilginiz var mı? Kemerburgaz tesislerinde e, şöyle bir durum var. Çok gerçekten e, oyuncu odaları, tesisler yani beş yıldızlı e, otel statüsünde yapılıyor. E, çok büyük bir bölümü tamamlanmış durumda. Yani istenilse e, bir ay, bir aya da geçilir. E, ama sanki Ocak'tan sonra olacak gibi duruyor arkadaşlar geçiş süreci. Florya arazisi için de çalışmalar e, yapılıyor arkadaşlar. Firma çalışmaları. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.